Evet, Kole Caddesi'nde devam ediyoruz. Ee, güzel bir cadde burası. Şu anda akşam saat sekiz filan. Güneş batmak battı. Akşam karanlığı çökmek üzere. Böyle lüks restoranlar, sağlı sollu dondurmacılar. Böyle şirin bir cadde. Kalabalık da. Bugün Perşembe, insanlar sokağa çıkıyor. Evet, caddemizin tam adı bu. Kole Idromeno Caddesi.
Im ka pa thana, mu do po.